15 Temmuz şehidi Halil Hamurgel'in abisi Bilal. 15 Temmuz'da kardeşim Gölbaşı Özel Hareket'te şehit oldu. Allah bütün şehitlerimize rahmet etsin. Bu 15 Temmuz'u yapanlar FETÖ, FETÖ'cüler ve arkasındaki güçleri Allah kahretsin. Hocamın böyle bir şehit ailelerine, gazilerine tedavi etmesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Şehit ailelerine bu kadar duyarlı olduğu için çok teşekkür ediyorum hocama.
Onu istersen şöyle de yapabiliriz. Veysel hocamız dersin, öyle mi?
Veysel Hocam.
O da olur, söyleyebilirim.
Ha, ya da fizyoterapist Veysel hocamız.
Direkt Veysel Hocam'ın bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim.
Ha, Veysel hocamızın şehit ailelerine vermiş olduğu değerinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
İsim açıklarım sen.
Daha güzel olabilir.
Hocamız Veysel Ulu hocamıza çok teşekkür ederim. Şehit ailelerine böyle bir yardımda, böyle bir istekte bulunduğu için çok teşekkür ederim.
Veysel Uludağ.
Soy ismi
Veysel Uludağ. <laughs> Ha,
Uludağ, Ulu dedim değil mi?
Direkt
ha Uludağ.
Bir daha
Veysel Hocamız desen de olur.
Biraz sıkıntı yok.
Direkt.
zaten yok. Veysel Uludağ hocamıza bu tür şehit ailelerine yardımda bulunduğu için, muayene ettiği için çok teşekkür ederim.
Ben uzman fizyoterapist Veysel Uludağ. Yaklaşık 3 yıldır spor yaralanmaları ve sporcu sağlığı üzerine çalışıyorum. Fizik tedavi rehabilitasyon uzmanıyım. Bu anlamda biz kendi kliniğimizde özellikle şehit ailelerimize ve gazilerimizin ücretsiz fizik tedavi hizmetlerini gerçekleştiriyoruz. Bu anlamdaki hassasiyetimizin sebebi bu ülkenin değerlerinin farkındayız. Bu ülkenin sınırlarının şehit kanları ve gazi kanlarıyla çizildiğinin farkındayız. Bu hassasiyeti göstermek adına özellikle hasta bireylerde sağlıklarına kavuşabilmek adına, sağlıklı kişilerde ise günlük yaşam kalitesini arttırabilmek adına doğru egzersiz reçetesini vermeye amaçlıyoruz. Burada bizim en önemli saydığımız kısım ise egzersiz programlarında egzersizin tipi, frekansı, sıklığını ve şiddetini içeren tüm dünyada konuşulduğu gibi exercise is medicine, egzersiz ilaçtır kavramını hastalara ve sağlıklı kişilere uyguluyoruz. Dediğim gibi bu anlamda ülkemizin bu zor zamanlarında canlarıyla, kanlarıyla hayatını kaybeden, kendi parçalarından, ruhlarından veren bu insanlara, bu değerli insanlara minnettarız ve onlar için elimizden ne geliyorsa bu anlamda maddi ve manevi olarak yapmanın gururunu taşıyoruz. Aynı zamanda Türkiye Şehit Aileleri Derneği'nin 1. Lig voleybol takımımızdan TÜRŞAT, Bitlis TÜRŞAT'ın da sağlık hizmetlerini yürütmekteyim. 1. Lig voleybol takımımızın gönüllü olarak. Bunun mantığı da dediğim gibi bizim burada herkesin aslında yapmak istediği şey herkesin karınca kararınca misali elini taşın altına koyması gerektiğini düşünmekteyim. Ve böyle bir hizmet vermekten gurur duyuyorum ve onur duyuyorum.
Hocam sizler biz şehit aileleri ve gazileri yapmış olduğunuz hizmetten dolayı bütün gazi ve şehit adayları adına sizlere çok teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim başkanım. Ben onur duyuyorum bu böyle bir hizmet vermekten dolayı.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben de çok mutluyum. Rabbim sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Sizleri başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ederiz. Allah yardımcınız olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.